Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Evlilik Sözleşmesi başrol oyuncuları belli oldu. Dizide başrolleri Leyla Feray ve Aras Aydın paylaşacak. Dizide önceki haftalarda haberler olarak Murat Yıldırım ve Gizem Karaca ismi çok anıldı ama bu haberin gerçekleşmediğini görüyoruz. Dizide ayrıca Dolunay Soysert, Deniz Hamzaoğlu, Engin Alkan ve Tülay Güney de rol alacak. Oyuncu kadrosu da hafiften şekillenmiş gibi görünüyor. Ayrıca Deniz Hamzaoğlu demişken Kahraman Babam dizisinde rol alıyordu kendisi. Büyük ihtimalle Kahraman Babam dizisi de yaz sezonunda final yapacak gibi duruyor. Dizinin konusuna bakacak olursak kadın kocasını kaybettikten sonra tek çocuğuyla yalnız başına kalıyor. Sonrasında kadın beyninde tümör olduğunu öğrenince bir evlilik yapıyor çocuğu yalnız başına kalmasın diye. Dizinin konusu genel olarak böyle özetleyebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz dizinin konusu ve başroller hakkında yorumlara yazabilirsiniz. Dizi bu arada Kore dizisinden uyarlama bir dizi olarak karşımıza çıkacak. Bakalım nasıl bir başarı yakalayacak önümüzdeki sezonda. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz.